Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Kıvamı, lezzeti mükemmel bal kabağı çorbası tarifini sizlere paylaşmak istedim. Hem de vitaminli bir çorba aynı zamanda. Çünkü başka sebzeler de içine koyuyoruz. Hemen buyurun malzemeler listesine geçelim. Şöyle bir adet orta boy soğan, bir adet orta boy patates, bir büyük diş sarımsak, üç yüz elli gram böyle kabuğu soyulmuş, tabii ki temizlenmiş, yıkanmış bal kabağı, bir adet havuç. Şöyle su koydum, altı yüz milimlik yani üç su bardağı su ama daha ilave edeceğiz. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağı. Ee, ben tavuk suyu kullandığım için ekstradan tuz kullanmadım. Çeyrek çay kaşığı karabiber ve kırmızı toz biber. Şöyle yarım su bardağı krema kullanıyorum ben. Çorbalar için olan krema ve bir su bardağı tavuk suyumuz var. Sizler dilerseniz et suyu da kullanabilirsiniz. Tavuk suyu ile daha lezzetli olacağını düşündüğüm için ben tavuk suyunu tercih ettim. Öncelikle yapım aşamasına böyle e, yemeklik soğan değil de hani o şekilde doğrar gibi değil de daha iri şekilde doğruyoruz. Çünkü ilk başta böyle biraz sebzeleri kavurup yağları ile sonrasında ezici ile ezeceğiz. Böyle normal bakın bu şekilde rastgele doğruyorum. Çok küçük olmayacak ama çok aşırı derecede iri olmayacak şekilde de sebzelerimi doğruyorum. Hem vitaminli dediğim gibi hem lezzetli bir çorba. üç yüz elli gram bal kabağı da tam kafi geldi. Oranı, kıvamı vesairesi de her şeyi iyiydi. Çünkü daha fazla beş yüz gram vesaire kullanırsak, yani yarım kilo civarında da bir bal kabağı kullanırsak çok böyle şekerli olacaktır. Çünkü bal kabağının biliyorsunuz kendiliğinden şekeri var. O yüzden zaten bu şekilde de çok hafiften şekeri belliydi. Ee, bu şekilde doğradık. Diliyorsanız sebzeleri doğramadan ilk başta yağı böyle biraz kavuraraktan, tereyağı vesaire biraz kavuraraktan, biraz eriterekten sonrasında sebzeleri üzerine ekleyebilirsiniz. Ben e, ilk hani aşamada kavrulmasını, hani hepsiyle birlikte kavrulmasını istedim açıkçası. Veya tereyağı, tereyağı tamamıyla çorba piştikten sonra üzerine süs amaçlı ve de e, böyle daha biraz böyle kızartarak tereyağını o şekilde biraz kırmızı toz biber koyaraktan hani hem de süs amaçlı daha böyle e, lezzetli bir hale gelecektir. Ben hepsini gördüğünüz gibi bu şekilde e, kavurdum. Tabii böyle bir on on beş dakika sürdü bu işlem. Ara ara gösteriyorum sizlere. Gördüğünüz gibi her seferinde de tencerenin kapağını hani açtım, kapattım, açtım, kapattım ve üç yüz, e, daha doğrusu üç su bardağı gelecek şekilde altı yüz milimlik suyu, bir su bardağı da tavuk suyunu ekledim.
Bakın bu şekilde toplamda beş su bardağı su eklemiş oldum. Tavuk suyu ile birlikte. Baharatlarını koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Suyunun bir tık daha az olduğu gözüme o şekilde göründü. Sonrasında bir su bardağı daha ilave ettim. Tavuk suyu ile birlikte toplamda zaten neyi ne kadar kullandığımı ben sizlere e, yazarım açıklamalar kısmına. Bu şekilde yarım su bardağı sıvı krema kullanıyorum ben. Çorbalar için olan, yani pastalar, tatlılar için olan değil. Zaten marketlerde görürsünüz. Tatlılar için daha böyle koyu oluyor. E, çorbalar için daha akışkan, sütten bir tık koyu oluyor. E, ve bu şekilde ocağın altını böyle kısık ayara getirdim. Bu şekilde bir ezici yardımı ile eziyorum. Sizler hani bu tarz elektrikli aparatlarınız yok ise, e, mutfak aletiniz yok ise süzgeçten süzüp sonra bir müddet daha beş dakika kadar daha kaynatabilirsiniz. Çünkü süzgecin hani mikrobu e, geçmesin çorbanıza. O şekilde bir e, işlem yapabilirsiniz. Ve artık ocağın altını kapatmıştım. Şöyle e, tabağıma alıyorum. Yemek tabağıma alıyorum. Çorba tabağıma. Üzerine de şöyle yarım çay kaşığı kadar pul biber, kırmızı pul biber koyuyorum. Acılı böyle çorbaları ben acılı çok severim. Aslında hani e, biraz mide rahatsızlığım olmasa bol bol baharatlardan, acılardan koyacağım ama e, bu kadar koyabildim. Sizler dilediğiniz şekilde koyabilirsiniz veya hiçbir şey de koyamaz, koymay, e, koymak istemeyebilirsiniz. Videomun da sonuna geldim. Kıvamını da gördünüz. Bana destek amaçlı sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Emeğe saygı için lütfen sizlerden ricam. Abone olalım, like atalım. Hoşça kalın.